Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine şahane bir programla ve çok değerli konuklarla karşınızdayım. Programımızın bu bölümünde konuğum operatör doktor Sayın İbrahim Oskui hocamız. Kendisi estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı ve estetik plastik cerrahi konusunda bize danışmanlık yapıyor. Çünkü çok geniş alanda çalışıyor. Tepeden tırnağa estetik. Dolayısıyla hemen zaman kaybetmeden hem kadınlar hem erkekler, ihtiyaç duyanlar, canı isteyenler için altını çiziyorum. Yüz germeyle başlamak istiyorum. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Efendim hoş bulduk. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Davetim kırmayıp geliyorsunuz ya, vallahi mutlu oluyorum.
Vallahi ben de mutlu oluyorum.
Gerçekten iyi ki geliyorsunuz.
Şimdi dinimizde de öyledir. Bildiğini bilmeyen insanlara anlatmanın sevabı da vardır.
Tabii.
Ayrıca onun mutluluğunu da yaşıyorum.
Ne güzel bir şey.
Yıllarca olan tecrübelerimizi, bilgilerimizi burada birkaç dakika içerisinde seyircilerimize bütün dünyanın birçok yerinden izliyorlar. Onlara anlatmanın çok mutluluğunu yaşıyorum. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Her zaman hocam, her zaman. Sonuçta çünkü bazı problemler var ki izleyicilerimiz onların hiç çözümü yok zannediyorlar.
Evet.
Ya da mesela şimdi görüyorlar bu Hollywood yıldızlarını, sanıyorlar ki bunlar doğuştan böyle güzel. <laughs> Tamam güzeller de bakın ne kadar, yani şurada Nicole Kidman'ın geldiği noktaya bakın, bilmem neye bakın. Yani işte burada sihirli parmakların hocamız gibi marifeti çok büyük. Hocam dolayısıyla yüzdeki kusurlar ve yaşlanma izleri yüz germeyle nasıl giderilir?
Şimdi geçen programda anlattıydım. Tekrar hatırlatayım. Ben ameliyat ettiğim hastaları 1-2 ay sonra kontrole geldiklerinde ben de tanımıyorum. O kadar büyük bir değişime uğruyorlar.
Biraz fazla değiştiriyorum.
İçeriye giriyorum, sekretere diyorum ki yeni hasta mı diyor. Yok diyor, 2 ay önce ameliyat ettiğimiz hasta.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Ben de tanıyamıyorum. Yani o kadar büyük bir değişim oluyor. Hakikaten bambaşka insanlar oluyorlar. Türkiye'de estetik cerrahi muazzam derecede gelişti. Büyük bir estetik cerrahi ordumuz vardır. 1500 kişilik şu anda.
Oo maşallah.
Bu dünyanın birçok ülkesinde böyle bir rakam yoktur ve hızla da büyüyor ve hemen hemen birçoğu da başarılıdır.
Kesinlikle. Kesin.
Ben de onlardan bir tanesiyim acizane.
Allah öyle biliyoruz hocam kesinlikle yani.
<laughs> Evet.
Hem mesleki tecrübeniz hem de hakikaten bu da bir işte maharet de isteyen bir iş yani.
Evet. Kesinlikle sanırım bazı insanlara var, sanatçılar soruyorsun şimdi mesela ne zaman sanata başladın falan diyorsun. Diyor ki işte ben doğdum sanatın içindeydim.
Evet aynen.
Ve ben de sanırım öyle bir doğduğumdan itibaren manipülasyonum vardı.
Gerçekten.
Bir şeyler yapardım.
Ha böyle el becerileriniz falan.
Vardı ha mesela mahallede terzi vardı, takılırdım oraya, ayakkabıcı vardı oraya takılırdım, marangoz vardı oraya takılırdım.
Aa.
Bunlar ve boş durduğum zaman da muhakkak bir şey yapardım. Onun bugün Hakikaten ne kadar bir pozitif bir şey olduğunu görüyorum.
Kesinlikle.
Yani
Bence zekanın gelişmesinde de bu çok önemli bir şey.
evet, evet, evet. Yani tepeden tırnağa estetik cerrahi yapıyorum ben.
El becerisi.
Tepeden tırnağa estetik cerrahi dünyada detaylı bir şekilde hepsini iyi yapan doktor yok denecek kadar azdır. Yani kimisi sadece meme yapar, kimisi burun yapar. Ama ben tepeden tırnağa kadar vücudunuzun her tarafına muazzam derecede güzel ameliyatlar yapıyorum. Mesela yüz germe ameliyatlarım, kendime ait tekniklerim var. Çok başarılıdır. Meme ameliyatları öyle kendime ait olan teknik var.
Karında keza değil mi?
Karın ameliyatlarında zaten arada sırada konuşuyoruz zaten. Dünyada çok nadir bir hekimim yani bu ameliyatları çok detaylı yapan. Onun için çok farklı farklı şeyler yapıyorum. O çocukluktan itibaren manipülasyon kullanmamın hakikaten el becerimin çok büyük bir faydası olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Evet. Şimdi yüzde neler yapıyoruz?
Harikasınız. Evet.
Bir genç da ister doğuştan olsun, isterse o yıllar içerisinde böyle bir yine gençtir ama yıllar dediğim mesela bir 30'lu yaşlarda, 35'li yaşlarda falan da ufak tefek değişimler olabiliyor. Ama birçoğu doğuştandır. Bunlara ufak rutuşlarla, ufak operasyonlarla muazzam şeyler yapıyoruz. Yani mesela ben dün bir hastam vardı. Burun ameliyatı yaparken yanaklarına da Hollywood yanağı dediğimiz bir şeyler yaptım, tamam mı?
Ay o nedir hocam Hollywood ya?
Onu da <laughs> evet, yanaklar birazcık daha içine doğru şu şekilde çökmüştür. Evet.
Böyle olsun.
Evet. Onları birçok yerde ağzın içerisinden bir parça yağ çıkartarak yapıyorlar.
Aa.
Ben onu mikrosuction'la yapıyorum. Kendime ait özel bir yöntemdir o. Başka hekim arkadaşlarımın kullandığını görmedim.
Ha, başka hekim arkadaşlar başka şekilde yapıyor, ben başka şekilde yapıyorum diyorsun.
Başka tabii. Onlar ağzın içerisinden kesiyorlar. Oradan bir yağ çıkartıyor. Bende hiç kesme falan yoktur. 1 milimetrelik delikten giriyorum. O yağı alıp çıkıyorum. Böyle bir yanağın içine doğru. Bunlar genç yaşta yapılan şeylerdir. Ondan sonra oradan aldığımız yağları çene ucuna koyuyoruz, kaşın altına koyuyoruz. Ondan sonra çene kemiğinin köşelerini jawline dediğimiz onları çıkartıyoruz filan. Böyle dün yok evvelsi gün, dün değil. Böyle bir operasyon yaptım. Şimdi bunlar genç yaşta yaptığımız ameliyatlardı. Bir de ileri yaşta yaptığımız ameliyatlar ki çok severek yaptığım ve dünyadaki plastik cerrahların neredeyse %90'ı bununla ilgilenmedikleri zor bir operasyondur. Hassas bir operasyondur. Total yüz germe ameliyatı.
Komple yani.
Komple alından başlayın kaşlar, göz kapakları, yanaklar, yanakların kenar kısımları, gıdı ve boyun. Bunun tamamını içine alan bir operasyon. Uzun süren bir operasyondur. Bunu zaman zaman ne yapıyoruz? Kombine ediyoruz. Yani yüz germe yapıyorsun, göz kapağı yapıyorsun ama yüzün belli bir yerlerinde az önce ne dedik? Dedik ki Hollywood yanağı yaptık dedik.
Hı hı.
Onu neyle yaptık? Microsuction dediğimiz ince liposuction çubuklarıyla yaptık. 1 milimetrelik delikten girdik. Onu ilave ediyoruz. Ya da gıdı bölgesinde yağ vardır. Onu çekiyoruz aynı metotlarla.
Aa, ihtiyaca göre.
Tabii hastanın şekline göre operasyon yapıyoruz. Şimdi ya da yüzdeki belli bir bölgelerde, bilhassa doğuştan olanlarda da vardır. Elmacık kemiği yoktur, kaşları basıktır, ondan sonra
Hı hı. Evet. Gözleri böyle aşağı aşağı kısadır, evet.
çenesi kısadır filan. Bunlarda ya da ileri yaşlarda deri altındaki astar yağ doku azalıyor. Bilhassa kadınlarda hormonal sebeplerden kaynaklanan böyle şeyler oluyor. Bunlara da ne yapıyoruz? Vücudun başka bir yerinden aldığımız yağları belli bir işlemlerden geçirip çözüldükten sonra onun yüzünün bir yerlerinde de bir takım yerlerini yapıyoruz.
Aa,
Bu çok muazzam, ömür boyu kalıcıdır.
muazzam.
Gitmez, çok güzeldir.
Evet, çünkü kök hücreden zengin değil mi hocam?
Kök hücreden zengin yağ enjeksiyonları.
Oraya yapışıyor, orada çalışıyor.
Tabii, tabii, tabii. Kök hücre olduğu için cildi hep parlak tutuyor. İçinde yağ olduğu için de çukurlukları, çöküklükleri, ondan sonra çizgilerin altını da bununla doldururuz.
Muazzam.
Buna ne diyorum ben? Total kombine. Kombine yüz germe ameliyatı diyorum.
Ay müthiş. Total yüz germe.
Yüz germe. Hem yüzün tamamını hem de birkaç operasyonu birleştirip yapıyoruz.
Böyle birleştiriyorsunuz.
Bunlar da sonuçlar muhteşemdir. Ağrısız bir ameliyattır. Hasta ameliyattan sonra ağrı duymaz. Kansız bir ameliyattır. Nadiren ufak tefek göz etrafında filan da morluk görülür.
Olur artık o kadar yani.
Onu evet, ameliyatın bitiminde bile bakıyorsunuz ki elimize hala kan değmemiştir.
Ay ne güzel ya.
Böyle bir operasyondu. Bu ameliyatlarla hastalarımız 10 yaşta 25 yaş arasında gençleşir ve en az 15 ile 25 sene ameliyat dayanır. Çok muazzam bir operasyondur.
Ay müthiş bir operasyon
15 sene 25 sene arasında, yani 60'lı yaşlarda yaptırdıysa neredeyse ömür boyu artık yeterlidir. Bu operasyonlar çok güzel ameliyatlardır ve hakikaten onları çok başarılı bir şekilde yapmaktayım.
yapıyorsunuz.
Evet.
4301 ile biten izleyicimiz hemen yazmış, diyor ki hocam bu tip ameliyatların bir riski var mıdır, zor mudur, iyileşmesi nasıldır? Ya iyileşme durumu ne kadar hani süreyi alır takribi?
Şimdi iyileşme hastanın tabi erkek kadın fark etmiyor.
Ve kadına ve erkeğe de yapılır mı? Fark etmiyor değil mi?
İkisi de aynı organizmaya sahiptir.
Aynen.
İkisi de yüzü var, ikisinde kolu var. Aynıdır. Yani değişen bir şey yok. Aynı ameliyatlar erkek ve kadında da hemen hemen aynı çeşit yapılmaktadır. Şimdi bu ameliyatlar iyileşmeler kısadır. Çünkü yüzümüzde kanlanma iyidir. Kan bol olduğu yerde iyileşme çabuk olur. Ve işinden gücünden fazla kalmazlar. Bu ameliyatlardan sonra kısa bir süre içerisinde normal işlerine dönerler.
Harika.
Evet.
Peki hocam şimdi yüzü böylece şey yaptık. Tabii bunun içinde burun var, kepçe kulak. Bunlar zaten rutin yaptıklarınız olduğu için hiç değinmiyorum bile yani onlara. <laughs> Yani onları zaten yapıyor.
<laughs> Tabii bu burun ameliyatını kapalı yöntemle yapıyorum.
Ha bu da önemli.
Tabii kulak ameliyatları çok önemlidir. Dünyada kulak ameliyatlarını yapan Ben Cerrahpaşalıyım. Cerrahpaşa'nın kendine ait bir metodu vardır. O metotla yaptığımız zaman hiçbir zaman kulaklar ameliyat olmuş gibi görünmüyorlar. Eskiden kepçe kulakmış gibi görünmüyorlar. Muazzam derecede görünüyorlar. Göz kapaklarını zaten yüz germenin içerisinde anlattık. Alt gök kapak, üst kapak, onları anlattık. İsterseniz yavaşça aşağıya doğru inelim.
Aşağı inelim hocam.
<laughs>
54-78 ile biten 21 yaşındaki, ay göstermeyeyim kameraya, arkadaşımız, tamam gördünüz, diyor ki bu burnum olur mu?
Evet, ben gördüm. Evet.
Olur, çok da güzel olur.
Efendim, olmayacak burun yok.
<laughs> Evet, burun konusunda özellikle hekimlerimiz çok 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 başarılı ki hocamız kapalı yapıyor.
Birinci olmayacak burun yok. Hatta şöyle diyeyim, burnu olmayana yeni burun da yaparız. <laughs> Rekonstrüksiyon, evet.
Rekonstrüktif değil mi? Aynen. Şimdi hocam aşağıya inince memelere mi değinsek?
Diyelim.
Değinelim. Hem kadınlar hem erkekler için sıkıntı.
Evet.
Erkeklerde sarkık büyük kadınsı göğüsler, kadınlarda da ya sarkık ya küçük göğüsler. Nasıl?
Şimdi erkeklerde şimdi adına jinekomasti diyoruz. Memeler büyüktür. Zaman zaman evet, dimdik büyüktür.
Ay o da çok çirkin görünüyor ya.
Onlar da sadece 2 milimetrelik bir delikten girip memeyi dümdüz yapabiliyoruz. Ömür boyu da kalıcıdır. Hiçbir zaman şekli değişmez. Bizim bıraktığımız şekilde kalır. Zaman zaman aynen kadın memesi gibi aşağıya doğru sarkıyor. Onlar da kendime ait bir yöntem geliştirdim. Eskiden onları kesiyorduk, topluyorduk. Ameliyat izleri oluyordu. Erkeklerin sütyen takmadıkları için o meme izleri çok kötü görünüyor. Onun için ona da yeni bir yöntem geliştirdim.
Bravo.
Asma içini boşalttıktan sonra yukarıya doğru asıyorum. Zaman içerisinde toplayıp gidiyor. Artık aşağıdan kesip küçültme ameliyatı yapmıyorum bu ameliyatlarda.
Aa, muazzam hocam ya.
Evet, şu anda yaklaşık 5-10 hastam oldu. Onlar da gayet güzel bir sonuç aldı.
Maşallah.
Erkeklerde bu kadar kolay.
Bu.
Kadınlarda işte farklı, her zaman söylemişizdir. Memesi büyüktür.
Sarkıktır.
Omuz ağrısı var, sırt ağrısı var.
Ay evet.
Sarkıklık nedeniyle meme altında pişikler oluyor. Dün yok, evvelsi gün bir hasta gördüm, kocaman memeler.
Tabii.
Doktor bey devamlı bunun altı yanıyor diyor.
Evet, sil oluyor, pişik oluyor tabii.
Deri deriye yapıştığı için. Tabii tabii. Kilolu insanlarda koltuk altında, bacak arasında tabii ve meme altında olur böyle bir şikayetler.
Aynen. Koku yapar. Ay yazık ya, evet.
Çok fena koku var ve çok acı vericidir.
Aynen.
Yanık gibi bir acısı olur. Bunları gayet güzel. Orada da kendime ait bir yöntemim vardır. Diğer hekim arkadaşlarımın bilmedikleri yöntemim vardır. Orada meme dokusunun bir kısmını şekillendiriyorum. Göğüs kasının üzerine silikon gibi oluyor.
Aa,
Memenin diğer kısmını üstüne getiriyoruz. Sanki böyle bir iki katlı bir meme gibi oluyor. Kolay kolay sarkmaz, bozulmaz, şekli değişmez ve ömür boyu da gayet güzel dimdik memesi olur.
maşallah.
Bu büyük memelerde böyle yapıyoruz.
Harika.
Büyük meme ameliyatları meme büyütmeden daha zordur.
Hmm.
Meme büyütmede kolay. 2-3 milimetre, 2 santimlik bir yerden oradan parmağımızla, aletlerle ağrısız ve kansız. Ameliyat bittiğinde elimize herhangi bir kan falan bile değmiyor. Böyle bir yöntemle yapıyorum ben. Burada silikon şekilleri vardır. Büyüklükleri farklıdır.
Bu istediğimiz ölçüde, istediğimiz şekildeki silikonu oradan içeriye yerleştiriyoruz. Hastanede yatmasına gerek yok. Aynı gün taburcu olabilir. 2 gün sonra yıkanır, 3 gün sonra da tatile gidebilir. Böyle bir operasyon.
Harika, harika.
Tabii böyle bir operasyon. Bir de sarkık memeler vardır ki orada büyütme de yoktur, küçültme de yoktur. Sadece toplama, dikleştirme vardır. Orada da aynen büyük memelerdeki gibi özel yöntemle meme dokusunun bir kısmını içine, tabii içine doğru katlıyorum da üstüne şekillendirdiğimiz zaman ömür boyu kolay kolay sarkmayan meme oluyor.
Yine kendinize ait yöntemle mi hocam?
Meme de, evet, meme de bu kadar kolay.
Muazzam. Kolay.
Evet.
Ama şimdi aşağıya inince daha da sıkıntılı olan ve aslında genel sağlık için de risk teşkil eden büyük göbekler, kalın beller hem erkekler hem kadınlar için çok sıkıntı. Bunlar için ne yapılıyor hocam? Çünkü bu artık şekere, yüksek tansiyona falan da ya iş estetiğin dışına da çıkıyor göbek işin içine girince.
Kesinlikle öyle. Keşke herkes sizin gibi böyle ince belli olsa.
Çok, çok <laughs> teşekkür ederim hocam.
<laughs> Evet.
Sağ olun.
Şimdi sizin gibi spor yapan, bakımlı olanlar ince belli oluyor. Ama irsi olarak aileden gelme beli kalındır, göbeğinde yağ vardır, kalçası bacağı kalındır. Bakıyorsunuz bacaklar çırpı incecik böyle ama göbek var böyle. Ya da tam tersi.
Ya
Üst tarafı incecik, alt tarafı kapıdan geçmiyor neredeyse.
geniş.
Tamam mı?
Evet, bir oransızlık var.
Bunlarda ne yapıyoruz? Elimizde mucize aletler vardır. Ben şu anda lipomatik kullanıyorum. Lipomatikle yağları kolaylıkla vücuttan alabiliyoruz. Bu yöntemle benim dünyadaki neredeyse en çok yağ alan tek doktorum, hem miktar olarak hem hacim olarak 20 litrenin üzerinde aldığım yağlar vardır ve bu hastalardan bir sıkıntı bugüne kadar yaşamadık.
20 litre.
Çok kolaydır. Bu cihaz diğer yağ alma cihazlarından çok daha üstünlükleri vardır. Travması biraz daha düşüktür. Dokulara zarar vermediği için derinin toplanması kolaydır.
Hı hı.
Ve aşağı yukarı 5-6 seneden beri bunu kullanıyorum. Çok memnunumdur. Belleri inceltiyoruz, kalçaları inceltiyoruz bu şekilde. Fakat şimdi karın bölgesinde, bel bölgesinde yağları aldıktan sonra deride sarkma varsa karın germe ameliyatı olması gerekiyor.
Evet. Değil mi?
Yağları aldıktan sonra karın germe ameliyatı olmazsa o zaman güzel olmuyor.
Aynen.
Sarkıklılarda muhakkak karın germe yapılması lazım. Şimdi biz ne yaptık? Kilolu insanların yağlarını aldık. Sarkmış olan derilerini de aldık. Bugün artık çok kilolu insanlar, obezler ne yapıyorlar? Mide ameliyatı oluyorlar. Mide ameliyatları olduktan sonra veya bypass ameliyatı oluyorlar. Bağırsağı mideye bağlıyorlar. Direkt midenin dışında farklı bir operasyon.
Hı hı. Mide küçültme diyelim değil mi onları?
Mide küçültme, bir de bypass.
Bypass. Hı hı.
Bypass.
Obezite cerrahisi oluyor.
Obezite cerrahi. Bu işlemden sonra hastaların büyük bir kısmı kilolarını veriyor. Sarkık Kollarla, sarkık yüzle, sarkık göğüsle, sarkık karın belle ve sarkık bacakla bize geliyorlar.
Her şey. Ya sırtları bile sarkabiliyor.
Sarkıyor. Tabii.
Ay onları nasıl toparlıyorsun?
Kat kat kat. Ve evet aynen.
Toparlanıyor mu hocam?
Az önce anlattığım gibi bu sefer kol germe yapıyoruz, yüz germe yapıyoruz, meme toplama yapıyoruz, karın germe yapıyoruz ve bacak germe yapıyoruz. Yani bunların birkaçını bir arada topluyoruz. Kolla karını bir defa da yapıyoruz, memeyle bacağı bir defa da yapıyoruz. Bu şekilde bunları da kombine ederek o problemlerinden bunları kurtarıyoruz ki bu hadi yağı varsa spor yapar, diyet yapar ama sarkıklığını bir şekilde giderilmesi mümkün değildir.
Aynen.
Bu operasyonlar hamileliklerden sonra da birçok karınlarda olabiliyor. Onlarda da aynen bu şekilde germeler yapıyoruz ve fıstık gibi sonuçları vardır. Bunları da buraya kadar ta başından itibaren anlattığım ameliyatlarımızın da hemen hemen tamamına yakını ağrısızdır, kansızdır. En büyük ağrımız evde bir iş yaparsınız, bir arka arkaya uzun süre çalışmadıktan sonra veya bir başlarsınız, hafif bir kas ağrısı olur.
Vücut hamlar böyle gibi olur.
Hamlama ağrısı deriz ona.
Ha, hamlama ağrısı.
En fazla ufak tefek bir hamlama ağrısıyla da bu kadar büyük ameliyatları atlatmış olurlar.
Aa, muazzam bir şey hocam.
Evet.
Karında da bildiğim yine siz içten korse yapıyorsunuz karna.
İç pile. Evet.
İç, evet, iç pile, ne iç pile.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla o karın da yani sadece ciltte değil kasları da şey oluyor. Böyle sımsıkı bir karın oluyor yani.
Normal body çalışan insanlarda baklava şeklindeki kaslar erkekte de bunlar yan yana görünürler.
Muazzam bir şey. Evet, erkeklerde değil mi? Böyle. Kadında.
Böyle göbeğin üstünde altında, göbek deliğinin üstünde altında yan yana görünürler.
Evet.
Aralarındaki mesafe 1-2 milimetreden fazla değildir. İster aşırı kilo almalarda, isterse hamilelik döneminde, bilhassa ikiz hamileliklerde, üçüz hamileliklerde bu kaslar birbirinden uzaklaşır. Biz ne yapıyoruz? O kasları tekrar yan yana dikliyoruz.
Eski yerine getiriyorsun.
Evet, burada göstereyim bakın. Aynen bu şey. Deriyi kaldırdıktan sonra kasları bu şekilde yaklaştırıp pile yapıyoruz.
Ay muazzam. Pili yapıyorsun. Ay müthişmiş.
Aynen böyle. Aynen, evet.
Dümdüz böyle karın olur. Ay ne güzel vallahi hocam, harika.
Dümdüz karın oluyor. Evet.
Şimdi aşağı ince bacak sarkıklıklarını söylediniz. Bir de şey vurgulamak istiyorum hocam. Bu lipomatikle siz dünyadaki çok fazla yağ alabilen yine ender hekimlerden bir tanesiniz.
Evet, öyle.
Dolayısıyla burada yani fazlaca yağ alıyorsunuz değil mi?
Kesin 20 litrenin üzerinde. Bu çok ciddi bir rakam.
Üzerinde alıyorsun.
Dünyadaki rakam 5 litredir.
Kesinlikle. 5 litre. Şimdi hocam aşağı doğru inelim. Son 2 dakikamız kaldı. Eğri bacaklar
Evet.
gibi ya da kalın bilekler ya da ince bilekler, ayak bilekleri, onlar için ne yapılabilir?
Efendim, kalça kalınsa vücudun diğer yerleri gibi onu da inceltebiliyoruz. Kalçayı heykeltıraş gibi şekillendirebiliyoruz. Bacaklar kalınsa onlar da öyle ta ayak bileğine kadar inceltebiliyoruz. Çizme giyemeyenler vardır. Ondan sonra etek giymek istemeyenler vardır. Bunları da şekillendiriyoruz.
Özgürce bir hareket yapabiliyorlar, istedikleri hayatı yaşayabiliyorlar. Bununla birlikte de eğrili olanları da yağ enjeksiyonlarıyla, özel silikonlarla şekillendirebiliyoruz. Kalçası küçük olanların da aldığımız yağları kalçasına koyarak daha büyük, bugün bir modadır var zaten. Onun kalçalarını büyütebiliyoruz. Yağ yoksa da onlara silikon protezlerle bunları yapabiliyoruz.
Destek oluyorsunuz. Hocam çok çok teşekkür ediyorum bilgilendirdiğiniz için. İnşallah gelecek hafta yine pazar günü buluşmak üzere diyorum.
Efendim ben teşekkür ediyorum size. Ufak bir mesajım vardır.
Tabii.
Ameliyat olmak isteyenlerse estetik ameliyatlarını muhakkak estetik cerrahlara olsunlar. Günümüzde başka meslektaşlar da estetik yapıyorlar ama onların eğitimleri olmadığı için bunları çuvallıyorlar. Biz onları sonra düzeltemiyoruz. Muhakkak estetik cerrahları olmalarını tavsiye ederim.
Çok güzel bir mesaj verdiniz hocam.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam.